Sen benim içtiğim suyun diğer yarısısın. Sen benim yastığımın öbür yanısın. Sen benim oğlumun abisisin. Sen benim bacağımın altındaki dudaksın. Sen benim gözümün diğer gözüsün. Sen benim saçımın her telisin. Sen benim kalbimin diğer yarısısın. Sen benim dünyada bir tanemsin. Annem, siz benim her şeyimsiniz annem. Annem, siz benim bir tanelerimsiniz. Annem, biriniz Türkay, biriniz Kutay. Ama ikiniz de Alilerimsiniz.